Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, okçuluk oyunu oynayacağız. Sizler için şurada bir mağara var. Bu mağaradakileri almadım. Hadi o zaman hemen geçelim. Ama tabii ben de şu anda bunu alamayız muhtemelen. Yani çünkü bu, bu karakterle olmaz. Alamayız yani hiçbir türlü. Aha geçtik lan. Şaka maka da geçtik vallahi. Arkadaşlar bu arada biraz ses kesti, özür dilerim. Bir de buna bakalım. Bunu hiç denemedim. Şöyle, bu neymiş lan? Hmm. Sana bir giydirelim. Eskilerden kalmayla tabii ki de. Hatta sana bir deneyeceğim. Muhtemelen bir işe yaramıyordur da. Bu mu yani en fazla? Yakın menzilde görüyoruz. Hı hı. Yakın menzilde olmuyor. Ben normal karakterimi seçeceğim şimdi arkadaşlar. Ben normalde bunu kullanıyorum. Hadi girelim. Tarıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Taramak. Herkesin zevkine göre tabii ki. Bu arkadaşlar, muhtemelen siz bu videoları köyde değil de Afyon'u izleyeceksiniz. Ben köy çekiyorum ama Allah. Zehirlenmekten öldük ya. Ama güzel para verdi aha. Güzel para verdi. Bak yanıma geldi. Yanıma geldi, canımı indirdi. Bu arada zehirleyici örümcek var. Ne yapacağız, öldük. Bayağı iyi dayanıyoruz ha. Bak şunlar epey kötü. Zehir atıyorlar. Bak bak, gelme gelme. Lanet köpekler, gelmeyin.
Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bak bunlar en basit aga. Ama işte orada zehirleyici gibi bak. En sondaki sandığı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu almaya çalışıyorum. Yukarıda zehiri vurunca zehir parçalanıyor. Evet. Devam edelim. Allah. Bu biraz sıkıntı. Ağzının ortasına vurmak gerekiyor. Ah yemedi. Bak hiç, hiç, hiç işlemiyor. Sonunda. Lan yeter. Ne abi ya? Lan artık yeter yeter. Dibime geldi öyle vurdum vallahi. Evet girelim hadi bakalım. Gelme lan üstüme üstüme. O zehri öldürürüm. Lan ölsenize. Maşallah. O ne? Muhtemelen o benim yanıma gelse beni direkt öldürür. Bu arada arkadaşlar örümcek iki olanlar izlemeyebilir. Evet. Geçelim öbür bölümümüze. Hadi o sandığı almak istiyorum artık. O sandığı almak istiyorum lütfen. Ama tabii arkadaşlar o sandığı açıyorsunuz. Şans işi bak. Siz orada kaç tane şey yapmışsınız, tamam mı? Yani bir tane kartı basacaksınız. O kartta ne gelirse. Yoksa başka bir şey alamıyorsunuz. Bu arada ses gelebilir arkadaşlar, özür dilerim.
Bunlar bir şey yapacak, bunlar bir şey yapacak. Abo! O neydi lan? O neydi oğlum? Kocaman bir zehir attı abi. Kocaman. Bu ne diyorum, bunlar bir şey yapacak da. Neyse devam edelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar devam edelim. Devam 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 devam. Bak gelme. Gelme lan. Gelme oğlum. Gelme diyorsak gelmeyeceksin lan. Anlamıyor musun koçum? Şu zehirley büyük, büyük zehirleyiciler. Abi bak zehirleme olmasa zehirleme direkt öldürüyor insanı. Minecraft'taki gibi değil. Minecraft'taki gibi değil yani Minecraft'taki gibi değil. Yani zehirlenseniz canınız yarım kalp kalınca hayatta tutuyorsunuz ama burada yok öyle bir şey. Zehirlenen direkt ölüyor aga, bu ne? dokuzuncu bölüme geçelim aga. Son bölümlere geliyoruz. onuncu bölüm. onuncu bölüm. Hadi onuncu bölüm yapacağız. Bu arada sağ tarafta güzel e, oklarım var. Onlar boss falan gelirse öyle kullanacağım. Bak şu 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 şu. Ağzını aç ağzını ağzını aç ağzını ya. Onu bombayla patlatabilirim bak. Buradaki bombalarımla patlatabilirim onu. Bunlar çöp. Bunlar bir işe yaramıyor. Allah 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 Allah. Sen atma lütfen, sen zehir atma. Sen atma lan. Geliyor. Abuzittin geliyor, Abuzittin. Abuzittin, Abuzittin, Abuzittin. Allah Allah bismillah. Abicim nasıl olabilir? Nasıl yani? Bak anlamıyorum. Ona zehir attırmayacaktım ya. Bak bak bak, atma lan, atma lan. Hiç kimseye küçümsemeyin arkadaşlar. Bunları böyle küçümsemeyeceksiniz. Siz yukarıdakilerle uğraşırken size stres yapıyorlar. Devam edelim arkadaşlar. Bak bu sefer alacağım, tamam, hadi bismillah. Hadi bismillah.
Aha. Gerek kalmadı lan zehre. Lan ne zehri, bomba bomba. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum aga. Aga konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Öl artık lan, öl öl öl. Hadi zehirleyici köpekler gitsin be. Zehirleyici köpekler gitsin. Bismillah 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 bismillah. Oh be. Sonunda ya. Hadi bismillah. Arkadaşlar kalbimle inanıyorum. Bu. İşte bu. İşte bu ve bunu da fullledik arkadaşlar. İşte bu ya. Ya bu değil, mızraklı. Mızraklı takacağım, bekle. Mızraklı. Ne seçiyorum? Lan bekle ya. Ee. Ha, büyücünün şeyi mi bu? Ha. Tamam. Ya o zaman büyücüyü çakarım. Deneyelim bunu. Bak birinci bölümden deneyelim kanka. Bakalım birinci bölümden deneyelim be. Üf, zehir atıyor. Zehir atıyor. Tamam. Bir de bu ne? Ha, kalkan atıyor. Güzel güzel. E- Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer bunu sever, bu seriyi severseniz devamını getireceğim. Görüşmek üzere ve bay bay.